Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Emirhan ve bugün sizinle beraber arkadaşlar başlıktan da görmüş olduğunuz gibi stadyum köşesini nasıl yapıyorum bunun hakkında bir video çekeceğim. Uzun süredir bu videoyu beklediğinizi biliyorum. İnşallah güzel bir anlatımla birlikte bu videoyu da sizlere köşe yapacağım. İnşallah güzel olur. O zaman videoya bir geçelim. Evet, şimdi öncelikli olarak bir tribün çıkmamız lazım yukarıya doğru. Bu tribünlere çıkmak için de öncelikle betonları bu şekilde çıkıyorum ben. Tabii ki de yabancı kanallarda da bunları görmüşsünüzdür zaten, araştıranlar bilir. İlk kat genelde ben 2-2 çıkarım. Bir üst katı 1-1'de çıkarsanız böyle eğik olur yani. Birazdan arkaya çıkıp baktığımızda belli oluyor zaten. Bakın burası nasıl eğik giderken birden yukarı doğru çıkmış. Bu taktiği stadyumun ikinci katında uygularsanız daha verimli olacaktır görünüş bakımından. Bir gündüz yapalım, sonra devam edelim. Ben hemen çok yüksek çıkmayayım. Bu kadar yeterli olur. Kaç çıktık? 3, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane çıkmışız. Zaten ilk mantığı kavradığınızda bir daha kolay bir şekilde yapabileceksiniz. Evet, şimdi bu kısmı hallettik, tribünleri. Hemen şurayı bir uzaklaştıralım. Kaç bloktur acaba burası? Şöyle bir bakayım. Stackleyelim. 35 bunu göndersin böyle ileri doğru. Rastgele daha sonra uzatırız onu sayılı bir şekilde. Şunu da 150, 100, 140 diyelim mi? 140 çok olur, 120 olsun. Tamam. Buraya bu şekilde gönderdik. Şimdi en can alıcı noktamıza geliyoruz. Komodumuz var. Bunu zaten araştırdıysanız biliyorsunuzdur. HCYL. Yuvarlak yapma komodumuz. Bu komutu yazdıktan sonra yanına yapmak istediğimiz bloğun komutunu yazmamız gerekiyor. Bu da E'ye bastığımızda bunların yanındaki kod. Eğer bu kod sizde yoksa bunu Adana stadyumunu yaparken de söylemiştim. F3 ve H tuşuna aynı anda basmanız gerekiyor. F3 ve H tuşuna aynı anda bastığınızda bunların yanına kodları gelecek. Mesela Ladin tahtasının 5-1'miş. Bunların 5-2, 5-3 diye. Eğer bu slash'ı da koymayacaksanız, bakın slash koyamıyorsunuz HC ile yazarken. 5, 2 nokta üst üste 4 yazmanız lazım. Bu da önemli bir bilgi. Bunu da söylemiş olayım arada. Ama biz ne yapacağız? Ben şeyi kullanacağım. Bu beton rengini yapmış olduğum beton rengi tam beton değil ama gri yün diyelim.
Koltukları da koyacağız zaten. Mesela kırmızı rengi alayım hemen. Alamadım. Koltukları bu şekilde döşeyeceğiz zaten. Ama bu koltukları hemen koymayalım ki görebilelim. <laughs> Koltukları koyarsak çünkü karışıyor. Şimdi o zaman hemen geçelim şöyle bir. Kaç lazım? 10 olur herhalde burası. Bir yazalım da. HCL'mizi yazıyoruz. Yünümüzün kodu da 35.8 benim gri yünümün. Ama siz bunu hangi şeyi kullanırsanız dediğim gibi onun kodunu buraya yazın. Ve bizden uzakta olması gerektiği komutu yazıyoruz. 10 yazacağım ve buraya geldi. 9 yazmam lazımmış mesela. Bir blok boşluk kaldı orada. 9 yazınca da burası da tamamlanıyor mu? Tamamlanmadı. Çünkü ben buraya 9 yazmıştım, evet. Arada bir boşluklar kalacak normal olarak. O zaman şu an bak onu çözmüş olduk. Mesela 11 yazdık, 12 yazdık, 13 yazdım ve evet burası yuvarlak olma yolunda ilerledi. Bunları doldurduğumuz zaman da bakın yuvarlak oldu gördüğünüz gibi. Sonra buraları ne yapacağız? Evet, böyle ellerimizle tek tek set 0 falan. Bunun için dediğim gibi demedim aslında ama bu en önemli konu World Edit baltası olması lazım. Wand baltası. Bu balta olmadan HCL komutu çalışıyor mu bilmiyorum ama sanırım çalışmıyor. HCL komutu World Edit komutlarından birisi. Şimdi burayı 4 blok ilerletmiştik. Bir yukarı çıkıyoruz. En son kaç yazdık? 13 yazmışız. 14, 15. Yukarı çıkacağız. 16, 17. O şekilde gideceğiz ve buradan silerseniz daha düzgün olur sizin için. 14 yazdık. 15 yazdık. Çıkıyoruz yukarı. 16, 17. Bir yukarı daha çıkıyoruz. 18, 19, 20, 21. Oldu mu? Oldu herhalde. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 29 oldu mu? Oldu herhalde.
29'dan sonra 30 geliyor. Evet. 31, 32 ve 33. Evet, bu köşemizi şimdi bu şekilde halletmiş olduk ama burayı ne yapacağız? Silmemiz lazım. Hemen kırayalım. Burada bunun bir kısa yolu yok. Aslında var. Evet. Hazır gelmişken onu da anlatalım. Buradan böyle kopyalarsanız eğer hiçbir sorun kalmayacaktır. Mesela şöyle bir büyüklük yeterli olur sanırsam. Rastgele aldım zaten. Bakın böyle copy. Geliyorum buraya yapıştıracağım. Ve bütün her yeri düzeltecektir herhalde. Diyecektim ki düzeltmiyormuş ve bozduk. <laughs> Nereden almıştık ki? Burada değil miydi işte? İyi tamam. Ben ne yaptım ki? Az ileriden yapmışım sanırsam. Evet, bunları kıracağım şimdi. Hemen kırıp geliyorum. Evet, şimdi inanılmaz bir teknik uygulayacağım. Bakayım <laughs> olacak mı bu? Yani şu an eğer bu olursa müthiş bir zekamı kullanarak oldu bu arada. Çok ileri gitti de onu düzeltiriz daha sonra, sıkıntı olmaz o. Rastgele bir gitsin de. 150 çok oldu ama cidden ya, neyse. Evet, kırdık buraları da. Her yeri hallettikten sonra bu köşemizde baş başa kaldık. Şimdi ne yapacağız? Tabii ki de bu boşlukları maalesef doldurmamız gerekiyor ve bunları tek tek elimizde doldurmamız gerekiyor. O yüzden şimdi Allah kolaylık versin diyoruz ve doldurmaya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu kara köşeyi tamamladık. Şimdi ne yapacağız? Koltuklarımızı döşeyelim hemen. Ne renk yapalım? Beyaz yapalım mı? Daha sonrasında bakın bu beyazları buraya yaptıktan sonra ben bir de ambulans girişini yapacağım sizin için nasıl yapılması gerektiği hakkında. Belki merak edeniniz vardır ondan dolayı. Şimdi şuraya bunları da koymamız lazım. Neden yapalım? Beyazdan yapalım mı? Beyaz yapalım hadi. Şu çıkalım buraları. Buraları kendisi dolduracak zaten.
Burada 8 var. D herhalde, bakayım. 8, 9, 10, 11. 11 blok uzakta olması lazım. Yanlış hesaplamadıysam. 35, 0, 11 demiştik ve 11 yazınca yanlış hesaplamışım. Fail olduk. Evet, 12 yazalım da. Nasıl 11 olmaz ya? Çok garip. Evet, sonra bunları bir de kırmamız lazım ama bunları bekletip en son hepsini beraber kırabilirsiniz. 12. 12 idi burası. 2 blok 2 blok gideceğiz zaten. 14, 16, 20 şeklinde böyle. Olmadı mı? Ne oldu? Dur. 16, 17, 18 ya. 16'dan 20'ye niye zıpladık ki biz? Benim kafa dağılmış o zaman. <laughs> Şimdi 18, 20 oldu. 22, 24, 26, 28 yaptık. 30 ve 32'yi de koyacağız şimdi. Zıplayabilirsek. Evet, 32'yi de koyduk. Burayı yine aynı taktikle yok edebiliriz. Ama ben bu sefer biraz daha ileriden alacağım. Çünkü şeyi de kapatsın diye. Sahanın içindekileri de. <clears throat> Burası iyidir herhalde. Evet, burayı almamıştık mecburen. Ama burası kolay olur, sıkıntı yok. Şöyle set sıfırımızı yapalım. Bunları da hemen bir yok edelim. Evet arkadaşlar, şu anda köşemizi yapmış bulunmaktayız. Ama ben şimdi şurasının uzunluğuna bakacağım. Bir gelsin. Ambulans girişinde yaptıktan sonra karşı tarafa yapıştıracağız bunları. Onları da göstereceğim. 147'ymiş. O zaman ilk bloğumuzu 147 stack yapacağız hemen. Şunu bir halledelim. Eyvah, dur, kaçırdık. Burasını almıştık. Gel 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 gel. Evet. O zaman stack 147 yazdık ve bunlar ileri gitti. Bir de buraya bakalım.
Evet arkadaşlar, bu şekilde bir stadyum yapıyoruz küçük çapta <laughs> diyelim. Sizler için. Şimdi burayı bir kıralım öncelikle. Tabi bu da stadın sizin yaptığınız buradan uzaklığına göre değişen bir ambulans girişimiz olacak. Bak, eğer buradan alırsak bunu çok küçük bir ambulans girişi olacak. Ama bu stadyuma güzel gidebilir diyeceğim ama pek emin de değilim. Ondan dolayı şunu da bir kıralım. Ben buradan alacağım. Genelde bu şekilde ben yapıyorum. Normal gelip bir tane sonra gidiyorum. Bunun da bir yaptığım benim bir kalıp var. Bir blok, iki blok şeklinde gidiyorum. Ama nasıl yapalım onu? Şöyle. Bir blok, bakın iki blok şöyle. Bir çıkıyorum, sonra iki. Bir, iki. Aynen bu şekilde. Çok fazla yukarı gitmeyelim ki çok gitmişiz galiba. Evet, şu sondaki ikiye hiç gerek yok. Ondan dolayı burası yeter bize. Şimdi bunları birleştirmemiz lazım. Nereden birleştireceğiz? Bu tribünlerin olduğu yerden birleştirebilirsiniz. Düzlerden. Sonra da bu arada kalan yerleri kırmamız gerekiyor. Bunları da kıracağız. Evet, bir de şunu da söyleyeyim. Bu demir bloğunu kullanarak burayı kapatabilirsiniz. Yani kapalı bir ambulans girişi oldu. Arka tarafı görmesine gerek yok. Eğer stadın dışına çıkarmak istemiyorsanız. Evet, gayet güzel bir ambulans girişimiz oldu arkadaşlar. Şimdi de yukarıya bir merdiven çıkalım. Merdiven boşluğu. Şu tam ikisinin arasından.
Bir de bir komutumuz daha var. Replace komutu. Bu da bloklarımızın rengini değiştiriyor. 35 8'imiz betonumuz dediğim. Beton dediğim arkadaşlar video boyunca gri yün zaten, bunu anlamışsınızdır ama ben yine belirteyim. Beton diyorum ama beton değil. Yerine de 159 4 yazacağız. 4'tü. Umarım 4'tü. Sarı kile çevirmesi lazım. Evet. Öyleymiş. Bu aradaki boşlukları da almanız lazım. Çünkü sonra sıkıntı olabiliyor uzaktan baktığımızda. Buradan buraya seçiyoruz. Ama burası olur mu? Çok mu büyük oldu? Dur bakayım. Neyse biz bir alalım, uzaktan bakalım da. Eğer olmazsa. Tamam. Bakalım. Şunu da kıralım. Şurayı alalım. Tamam, herhalde oldu, evet. Bir de basamağımızı alıp yerleştirelim hemen yerine ki daha güzel dursun. Evet, ama şunu kıralım mı? Hadi bunu da kıralım. Kırdık. Evet, şimdi bir de bunun kenarlarına merdivenleri yaptığımız zaman hiçbir sıkıntımız kalmayacak. İki boşluk bırakalım. Şimdi bir de bunu şey yapalım. Kopyalayalım. İki blok boşluk bırakıp buraya rotate 90 derece dedik. 90 derece döndürdü bu. Az önce yazdığım bu komut 90 derece döndürüyor. Eğer karşı tarafa 180 oluyor, bu tarafa da 270 oluyor. Bunu da belirteyim. Belki işinize yarar. Şimdi yapacak bir şeyimiz kaldı mı diye bakıyorum. Herhangi bir şey bulamadım. İnşallah unutmamışımdır bir şey. Bunu kopyalama işini göstereceğim sizlere. Köşene nasıl kopyalanıyor diye. Buradan tutuyoruz kopyalamak istediğimiz yerden. Sonra gidiyoruz. Eğer zaten bunu kare olarak aldığı için bir gece görüş içeyim. 8 7 buradaydı. Kare bir şekilde alıyor bilmiş olduğunuz üzere vant baltası zaten.
Biz de bunu bu şekilde kare olarak aldık. Buradan oraya kare oldu. Yani bu bir karenin içinde olarak hayal edin. Bu kareyi nereden alacağız? Ben buradan alıyorum. Genellikle karşı tarafta aynı olması için. Buradan copy'yi aldık. Bak, ucundan iki tane, üçüncüden bunu döndüreceğiz karşı tarafa. Şimdi bakın burada bir blok fazla olmuş. Bunu paste yaptığımız zaman değişecek. Bunlar bir adım öne gelecek zaten. İki blok burada. Üçüncüyü kırdık. 3, 4 mesela burası beyaz olacak. Karşı tarafın aynısı. Buraya flip'imizi yazdık. Flip. Buna bastığımız zaman karemiz ters döndü. Yani bu tarafa döndü. Artık bunu tek yapmamız gereken yapıştırmak oluyor. Ve bu şekilde yapıştırdı. Görmüş olduğunuz gibi. Daha sonrasında bunu artık ileri doğru gönderebilirsiniz. Stack 50 diyelim ve gördüğünüz gibi gitti. Yani çok basit bir şekilde bu stadyum köşeleri yapılabiliyor benim taktiğimle. Evet, bu bölümümüzde sizlerle beraber bu stadyumumuzun köşesini yaptık arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bugünlük benden bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve bay bay.